Örtülü olmayan taşınmazlar bakımından hangi kira sözleşmeleri uygulanacak? Kısmen örtülü, kısmen örtülü olmayan benzin istasyonları bakımından, hem açık havada yeri hem kapalı mekanda yeri bulunan restoran gibi yerler bakımından hangi kira sözleşmesi uygulanacak? Adi kira sözleşmesi mi, konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleri mi? Sevgili izleyiciler merhaba. Bugünkü konumuz kira sözleşmelerinin uygulanma alanı. Özellikle adi kira sözleşmeleriyle konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmesi arasındaki farklara değinmek istiyoruz bugün. Şimdi ne zaman konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleri uygulanır? Üstü örtülü bir taşınmaz olması lazım. Bu bir konut olabilir. Yani insanların barınma amacıyla kullandıkları bir taşınmaz olabilir. Veya iş yeri olarak kullandıkları bir taşınmaz olabilir. Bu taşınmazın 6 ay veya daha uzun süreli kiralanması durumunda konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleri uygulanıyor. Konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmesi hükümleri Türk Borçlar Kanunu 339 ve 356. maddeleri arasında düzenlenmiş olup genel kira sözleşmesi hükümlerine göre öncelikli uygulanıyor. Şimdi üstü örtülü olmayan taşınmazlar bakımından ise adi kira sözleşmesi uygulanacaktır. Peki bu iki farklı kira sözleşmesi hükümlerinin uygulanmasındaki temel farklılık ne? Eğer bir taşınmaz üstü örtülü değilse, adi kira sözleşmesine tabi ise bu taşınmaz için akdedilmiş olan belirli süreli kira sözleşmesi, örneğin 1 yıllık, 2 yıllık kira sözleşmesi kira süresinin bitiminde kendiliğinden sona erer. Ama taraflar sözleşme ilişkisine devam ederse, yani biten süreye rağmen kira bedeli ödenmeye ve kirayı veren tarafından elverişli halde bulundurmaya devam edilecekse sözleşme belirsiz süreli hale dönüşür. Ama eğer bir konut veya iş yeri kira sözleşmesi varsa bu sözleşme belirli süreli sözleşme, sözleşmenin bitiminde kendiliğinden sona ermez, daima birer yıllık sürelerle uzar. Peki kısmen örtülü, kısmen örtülü olmayan taşınmazlar bakımından hangi kira sözleşmeleri uygulanacak? Teyzelerin tatil yerlerinde çekirdek çitlediği çay bahçeleri bakımından, kısmen örtülü, kısmen örtülü olmayan benzin istasyonları bakımından, hem açık havada yeri hem kapalı mekanda yeri bulunan restoran gibi yerler bakımından hangi kira sözleşmesi uygulanacak? Adi kira sözleşmesi mi, konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleri mi? Burada Yargıtay hakim duruma bakıyor, hakim vasfa bakıyor. Hangi kısım daha baskınsa ona ilişkin hükümler öncelikli olarak uygulanıyor. Yani burada şunu demek istiyoruz. Eğer üstü örtülü alan fazlaysa konut ve çatılı iş yeri kira hükümleri uygulanırken kapalı alan az, üstü örtülü olmayan alan fazlaysa adi kira sözleşmesi hükümleri uygulanacaktır. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.